Evet arkadaşlar, bugün kümesimdeki kuşları tanıtacağım. Ee, başlayalım. yedi tane kuşum var. Şimdi arkadaşlar şuraya bir şey koyalım. Tahta koyalım ki kümesin kapısı açılmasın. Şöyle. Burada yemlik, suluk. Altta bir kuşum var. Altında yumurtası var. Burada Burada tip yavrum var. Bunlar kardeş. Burada bir e, Mardin diye söylediler. Öyle Arap var. Bakın. Sonra burada kelebeğim var. Bu alttakiyle eş. Kameraya vurdu şerefsiz. Burada gördüğünüz gibi yukarıda da çift Araplarım var. Burada yemlik. Suya vitamin katıyorum. Arkadaşlar bakın, bunlar çift. Şu yukarıdakiler de çift ama bu ikisi kardeş. Bir de bu yedi tane kuş var. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşürüz.